Zeliha Suzan şeye de uzat Besna'ya. Ay.
Yaklaşık beş yıldır faaliyetteyiz. E, faaliyette başladığımız ilk gün itibariyle alan taramasıyla tanıtımımızı yaptık. Öğrencilerimize ve kursiyerimizi, kursiyerlerimizi bu şekilde toparladık. beş yıldır da güzel bir e, dönüt alıyoruz öğrencilerimizden, kursiyerlerimizden. El sanatları üzerine de yaklaşık iki yıldır amigurumi tekniğiyle önce Zin bebeği yaptık. Daha sonra buna eş olarak Mem bebeği yapmaya karar verdik. Kursiyerlerimiz çok güzel ürünler çıkartıyor. Biz de bununla gurur duyuyoruz.
Hı hı. Yok yok, dördüncü sırada bak, sadece şu sona eksiltme yap.
Amigurumi tekniğiyle yapılan e, zin, mem ve zin bebeği kadınların ilmek ilmek dokunuşuyla ortaya çıkıyor. Her bir ilmekte kadınların psikolojisinin e, biz çok iyi olduğunu inanıyoruz. Çünkü her bir ilmek stres attırıyor onlara. Burada keyifli ve güzel vakit geçirmenin yanında e, bir emeklerinin karşılığını elde ettikleri zaman biz buna çok mutlu oluyoruz. E, İsveç, Almanya ve Irak'tan sipariş alıyorlar. Geçen iki hafta içerisinde üç bebek gönderdik oralara.
Yeterli mi hocam? Yapabilirsiniz.
Maddi olarak çok önemli bir destek sağlıyor onlara. Bizim için, yani Yafes Aile Destek Merkezi personeli olarak bize en büyük, en güzel katkısı kadının mutlu olması. Amacımız bu, kadınlara psikolojik ve sosyal hizmet sağlamak. Psikolojilerinin iyi olması için elimizden geleni yapıyoruz.
Bir değil ikincisinde. Dört çift. Arttırmalar yeter mi? Ben Ha yok, dört arttırma tek olacak. Doğru.
Dokuması ve yapılışı zahmetli olduğu için fiyatı yedi yüz elli üzerin, yedi yüz elli T L üzerinden belirledi kursiyerlerimiz. Biz de bunları destekliyoruz.
Geçen yıl e, amigurumi e, sanatında e, yöremizin zengin kültürü olan e, Zin ve Mem bebeğin zinini yapmıştım. E, çok güzel ses getirmişti. E, çok da güzel e, çok da güzel yorumlar aldık onunla ilgili. E, bu yıl artık e, sevgilisi olan Mem bebeği de yapmaya karar verdik ve yaptık. E, burada kadınlarımıza e, hem amigurumi hem Mem ve Zin bebeği öğretiyor. Öğretmenin yanında da e, aile bütçesine de katkıları oluyor. E, bunun dışında benim için en önemli şey olan psikolojik desteği de çok fazla oluyor kadınlarımız için. Çünkü bunu hem örerken beyinleri taze kalıyor. E, artı burada birbirimizle e, sohbet ede ede yaptığımız zaman e, birbirimize çok olumlu yönlerde psikolojik destek sağladığımızı düşünüyorum.
Buradan yurt dışına giden çok vatandaşımız var. Özellikle Mem ve Zin adını duyunca hem sanata hem de o ada özel e, sipariş vermektedirler. Ve bu bize çok güzel e, geri dönüşler e, sağlıyor hem e, maddi yönden hem de böyle güzel yorumlarla çok mutlu oluyoruz.
Yaklaşık beş yıldır buradayım. Maddi manevi burası bana çok iyi geliyor. Ee, iyi giyim olsun, el sanatları olsun, ikisine de gittim. Şu anda memuzini yapıyoruz. Ee, satışını internet üzerinde genellikle yapıyoruz bunu. Ee, tarihi eserimizi, memuzini sergilemek e, bizim için çok büyük, büyük bir şey, önemli. Bunu değerlendirmek, bunu sergilemek çok iyi.
Afyon'dan buraya gelin geldim. Ee, mahallemizde bu kurslar vardı. Ee, geldik o sayede amigurumi tekniğiyle mem bebekleri yapıyoruz. Hikayesini de merak ediyordum, dinledim. Buraya geldik, bu şekilde mem bebekleri yapıyoruz. Ortaya güzel bir şeyler çıkınca daha da mutlu oluyoruz. Yani evimize katkı da sağlıyoruz. Mesela internette satışı falan oluyor.